Arkadaşlar merhaba, Crypto Monster'a hoş geldiniz. Bugünkü videomuzda sizlere CMLE NFT'si nedir, CMLE NFT'si nasıl alınır ve CMLE NFT'si sahip olmanın faydaları nelerdir? Bunlardan kısaca bahsediyor olacağım. Bir önceki videomuzda Metamask nasıl indirilir, nasıl kurulur bununla ilgili bilgiler paylaşmıştım. Sağ üst taraftaki linkten de o videoya giderek kullanımını, kurulumunu bilmeyenler izleyebilirler. Daha sonra Metamask'ınızı indirdikten sonra içerisine bir miktar Ethereum göndermeniz gerekiyor. O kısımlara da birazdan tekrardan geleceğiz. Öncesinde sizlere CMLE NFT sitesinden biraz bahsetmek istiyorum. cmlenft.com adresine giderek bu siteye ulaşabilirsiniz. Ana sayfada sizi böyle bir sayfa karşılayacak. Bu site içerisinde ihtiyacınız olan tüm bilgileri bulabilirsiniz. Ana sayfanın dışında duyurular kısmına girdiğimizde arkadaşlar bütün NFT'ler sold out olmasıyla beraber 1750 dolarlık bir çekilişimiz olacak. Bu çekilişte de 3 kazanan bulunacak. İşte birinciye 1000 dolar, ikinciye 500 dolar ve üçüncüye 250 dolar olmak kaydıyla siz kendiniz de buraya girip detayları okuyabilirsiniz. Onun haricinde bir tüm takım imzalı Fenerbahçe basketbol forması çekilişimiz olacak. Bunun da tarihi 23.03.2023 olarak, yani tam bir ay sonra çekilecek. Bu arada bu formanın bize sağlanmasında emeği geçen 023 numaralı topluluk üyemiz olan Yılmaz abiye de buradan teşekkürlerimi iletiyor olayım. Arkadaşlar bu formanın manevi değerini anlatmaya gerek yok. Yani bu kişiden kişiye göre değişir. Maddi olarak bir değer biçmek de doğru olmaz. Bunu sizin takdirinize bırakıyorum. Bir geriye gelelim. Burada arkadaşlar web Metamask kullanarak CMLE NFT'si nasıl alınır adım adım yazılı bir şekilde ve görsellerle beraber anlatılmıştır. Dileyen buradan da takip edebilir. Onun haricinde videoları izleyerek de alımları gerçekleştirebilirsiniz. Mobil tarafı da anlatımı mevcut. Arkadaşlar koleksiyon kısmına geldiğimiz zaman bizleri 502 tane toplam olmak üzere NFT'ler karşılıyor. Burada mavi olanlar bizim eğitim ve trade grubunda olan bazı topluluktan arkadaşlarımız satın almış demektir. Yani özellikle bu numaraları almak istiyorsanız OpenSea'ye gidip teklif vermeniz gerekiyor. Tekliflere bastığınız zaman sizi bu site karşılar ve make offer diyebilirsiniz. Alımından da bahsedeceğiz birazdan. Turuncu olan kısımlar ise fiyatı listelenmiş olan ve herhangi bir numaraya girip bakıp bunu da buradan Add to cart ya da Buy Now diyebilirsiniz. Teklif de verebilirsiniz. Ama bunun sabit fiyatı 200 dolara denk gelecek şekilde Ethereum ayarlandı. Şu anda piyasada bir miktar geri çekildiği için 191 dolar gözüküyor. Bu bir aylığına listelenmiş bir NFT. Bütün koleksiyon bu şekilde.
Gördüğünüz gibi 5 Mart'ta bunun süresi doluyor ve 5 Mart'tan itibaren tekrardan sürekli 200 dolar olacak şekilde fiyatı güncellenecek. Bu sebeple hani şu an şu farkı en azından gas fee'ye vesaire ödersiniz diye ben değiştirmeyeceğim. Bilginiz olsun. Tekrardan gelelim buraya. Koleksiyonda biz dedik ki işte 111 numarayı almak istiyoruz. 111 yazaraktan ara dediğimde kolay bir şekilde bana bu çiftin linkini, OpenSea linkini veriyor. Buradan da girip alabiliriz. Birazdan alımımızı gerçekleştireceğiz ancak öncesinde size biraz siteden bahsedeyim yine. Yol haritası aşamasına girdiğimiz zaman bizim arkadaşlar bu NFT koleksiyonunu oluşturmak sadece işte görselleri insanlara satmak vesaire değil. Zaten istediğimiz şey şu: bizimle uzun süredir vakit geçiren, bize güvenen, inanan, işte oluşturacağımız projelerde yer almak isteyen, topluluk oluşturma bilincine sahip kişileri istiyoruz aramızda görmeyi. Bu sebeple girmeyi isteyen kişiler siteyi etraflıca inceleyebilirler. Burada işte bir yol haritamız var. 2023 birinci çeyrekte gerçekleştirmeyi düşündüğümüz işte bu sitenin hazırlanması ve yayınlanmasıydı. Sosyal medyaların kurulması, Telegram, Alert Bot ve topluluk çekilişleri bulunacak. İkinci çeyrek aşamasına geldiğimizde de tokenomic release'imiz olacak. Smart Contract deployment'ımız olacak. Token launch ve seed phase aşamalarını ikinci çeyrek itibariyle geçmiş olacağız. Üçüncü çeyrekte ise işte bizim topluluğumuzdan olan bu NFT'lere sahip bir veya iki fark etmez. Kimde ne varsa Metamask cüzdanına bu oluşturulacak olan tokenden otomatik olarak gönderimler yapılacak. Belli bir oranda olacak bunlar. Vesting modeli de ekstradan paylaşılacak ilerleyen zamanlarda. Bir Quiz to Earn oyun projemiz var. Bu projenin de geliştirme aşamaları 3. çeyrekte başlayacak. 4. çeyrekte de bitirip yayınlanacak. Community'ye özel bir DAO mekanizması inşa edeceğiz. NFT sahiplerinin her biri atılacak olan bütün adımlarda oy sahibi, hak sahibi olacak. Bunlarla ilgili de kendi görüşlerini iletebilecekler. Zaten tokenimiz çıktıktan sonra da borsa listelemeleri de peşi sıra gelecektir. Bununla ilgili bazı blockchain işbirlikleri olacak. İşte oyunumuz çıkacak dedik. Bir de ayrıca loyalty token ile burada market subdomain'i oluşturulup bazı ürünler oynanan oyunlar ile kazanılan tokenler ile satın alınabilecek. Bunların detayları peşi sıra hem Twitter sayfasından hem de bizim diğer Telegram gruplarımızdan da paylaşılıyor olunur. Şimdi faydalar aşamasına geldiğimizde arkadaşlar burada işte hali hazırda faydalanabileceğiniz eğitim grubu vesaire, bunların linki bu konunun içerisinde. İncele dediğimiz zaman bize diyor ki sizin CMLE NFT sahibi olmanız gerekiyor. NFT'niz yoksa işte buradan alabilirsiniz vesaire vesaire. Ben buna bağlan diyorum. Cüzdanımı bağladım.
Daha sonra sayfa değişiyor ve diyor ki işte bu cüzdana bağlı Crypto Monster NFT'si bulunmuyor. NFT olup olmadığını kontrol edin vesaire. Dolayısıyla ben tekrardan buna tıkladığımda yine giremiyorum. Birazdan NFT'yi aldıktan sonra bu aşamayı görebileceğiz. Onu da size o zaman gösteririm. İletişim kısmında da topluluk üyelerinin bize fikirlerini, görüşlerini, varsa şikayetlerini bildirmesi için bir formumuz mevcut. Tekrardan koleksiyon aşamasına gelelim ve 111 numaralı çifti almak için süreci başlatalım. Burada ilk olarak CMHEAD 111'i almayı istiyoruz. Buna giriyoruz. Sıfırdan anlatıyorum ki herkes anlayabilsin diye. Burada cüzdanımız bağlı olmadığı için öncelikle cüzdanımızı bağlıyoruz. Sonraki sonraki diyerek OpenSea'ye de cüzdan bağlantımızı gerçekleştirmiş oluyoruz. Bu arada OpenSea'de %2,5 normalde fee vardı her NFT alımında. O fee'yi de kaldırmışlar. Bu da güzel bir şey. Yani uygun zaman diyebiliriz. Daha sonra işte cüzdanınızı bağladık. Bunu da onaylıyoruz. Şimdi bir profil oluşturuldu bize otomatikmen. Tekrardan ben bunu kapatayım kolay olsun diye gireyim yeniden. Bağlı cüzdanımızla artık NFT'yi doğrudan buradan alabiliriz. Add to cart demiyorum. Direkt buy now diyorum. Şimdiye kadar 31 tane NFT'miz satılmış. Yaklaşık 4 Ethereum'lukta bir hacmimiz mevcut. Bu bize işte güvenen, inanan topluluk üyeleri şimdiden projede önden yerini almaya başlamışlar diyebiliriz. Kabul ediyoruz bunu. Daha sonra Metamask yan pencereden açılıyor ve bize yaklaşık gaz ücreti, ağdaki işlem ücretini 8 dolar olarak gösteriyor. Ve dediğim gibi hani gaz ücretleriyle beraber 200 USDT'ye denk gelecek şekilde bizden Ethereum kesecek ve ben bunu onaylıyorum. Şöyle de bir şey yapılabilir. Mesela bir süre bekleyince bazen fiyat düşebiliyor, çıkabiliyor. Bunu şöyle yapalım biz en iyisi. Reddet deyip tekrardan yapalım. Yani 8 dolar, 7,5 dolar vesaire bu aralıkta olduğu zaman alım için bence uygundur. Mesela ağın yoğun olduğu zamanlarda 15-20 dolarlara kadar gaz ücreti kesebiliyor. Bilginiz olsun. Ben şu anki durumdan memnunum ve alıyorum. Süreç sürüyor. Birazdan onaylanacak. Ve evet, gördüğünüz gibi NFT alımımız gerçekleşti. Bu bizim ilk alımımızdı. Bu arada tek NFT sahibi olmakla çift NFT sahibi olmak arasında ne gibi bir fark var? Bundan da kısaca bahsedeyim. Arkadaşlar bir NFT'si olanla iki NFT'si olan arasında şu anlık bir fark yok. CM Head veya CM Power'ın. Ancak oyunumuz çıktığı zaman, farklı projeler başlatıldığı zaman Aynı sayıya ait, yani CM Hat ve CM Power'a sahip olanlar arasındaki fark şu olacak. Teke sahip olan Silver Premium'lu iken aynı sayının çiftine sahip olanlarda ise Gold Premium olacak. Gold Premium olanlar takdir edersiniz ki daha çok kazanacaklar. Şimdi ikinci NFT'mizi almadan önce MetaMask'a giderek bizim NFT'mizin portföyümüzde nasıl göründüğünü göstermek için bir de Metamask IO portfolyoya cüzdanımızı bağlayalım. Daha sonra bu bağlantıları nasıl koparacağınızı da gösteririm. Kullanmadığınız sitelerden çıkış yapmanız gerekir arkadaşlar. Burada işte bizim portföyümüz gözüküyor. Elimizde 209 dolar değerinde Ethereum mevcut. İşte 0.131 olacak şekilde. Bir de buradan NFT'ler kısmına girdiğimizde görüyoruz ki artık 111 numaralı NFT benim cüzdanımda. Gelelim ikinci NFT'yi almaya. Aynı şekilde süreç uygulanabilir. Buradan OpenSea'den al diyorum. Buy Now diyerek karşıma çıkan onay metnini kabul ediyorum ve bunu cüzdanımdan onaylıyorum. Yine 7.47.70 gibi bir gaz ücreti çıkarıyor. Ve bunu da onayladıktan sonra CM Power 111 numaralı NFT'yi de cüzdanımda artık görebilirim. Evet, şimdi tekrardan arkadaşlar burada bizim web sitemizdeki faydalar aşamasını anlatmak istiyorum. Bunun için alımlarımı yeni gerçekleştirdiğimden dolayı hem buradan çıkış yapıyorum. Aynı zamanda Metamask üzerinden bağlı bulunan siteler, bağlı siteler buradan 3 noktaya basarak bulabilirsiniz. Bağlantıyı kes diyorum. Şu verileri okuması için NFT'm işte cüzdanıma geldi ama faydalar kısmına yine erişemiyorum diyecekler olacaktır. Bu sebeple ben bunu şimdiden anlatayım. Bağlantıyı kes diyorum. İsterseniz OpenSea ve işte Metamask portfolyodan da kesebilirsiniz. Şimdilik gerek görmüyorum bunları. Fakat böyle çok güvenmediğiniz bazı siteler olur. Web3 altyapısı olan bazı işte DEX borsalar olur vesaire. Oralara bağlandıktan sonra işiniz bitince site ile olan bağlantınızı oradan koparabilirsiniz. Bilginiz olsun. Şimdi diğer NFT'm gelmiş mi hemen ona da bakmak istiyorum. Bakıyorum. Henüz gelmemiş. Önemli değil. Bir tanesiyle de muhtemelen ben faydalar kısmını görebileceğim. Evet, burada tekrardan bağlan dediğimde bağlı siteyi daha önce kopardığım için yine imzalama istiyor. İmzalamamı gerçekleştirdim. Ve evet arkadaşlar, NFT çiftimi artık burada görebiliyorum. Profil resmi olan NFT buradaki 111 numaralı CM Head olarak karşıma çıkıyor. Buradan da ekstradan farklı NFT'niz varsa yine linke tıklayarak işte OpenSea'deki cüzdanınızı görüntüleyebiliyorsunuz.
Şimdi tekrardan Telegram sayfaları aşamasını incele dediğimde artık içeriği görüntüleyebiliyorum. Burada içerikle ilgili bütün Telegram sayfamızın kuralları vesaire neyse işte ne yapılması amaçlanıyorsa bunlar yazıyor. NFT aldıktan sonra okuyabilirsiniz. Gruba katıl dediğimizde işte tek kullanımlık bir link oluşturacak bu kişiye özel. Bir başkası giremez o linkle. Buradan gruba giriş yapabilirsiniz arkadaşlar. CML sohbet grubunda sadece NFT sahipleri bulunur. NFT sahiplerine özel içerikler üretilir ve üretilmeye devam edecek. Haricinde trade ve eğitim grubumuz var arkadaşlar. Trade ve eğitim grubumuza da girerek burada gireceğim bu gruba. Size bir şeyleri göstermek istiyorum. Örnek veriyorum. Burada girdikten sonra join group diyorum. Ve bizim sabit mesajlarda arkadaşlar 20'nin üzerinde eğitimimiz bulunuyor. Bu eğitimlerin işte canlı yayınları, videoları vesaire girip izleyip dinleyebilirsiniz, görüntüleyebilirsiniz. Bu şekilde de kendinize finansal okuryazarlık katmış olursunuz. Zaten sadece bu tarzda hani paid gruplarına giriyorsunuz bazen. Paid gruplarına ciddi oranda rakamlar veriyorsunuz. Karşılığında da ne eğitim alıyorsunuz ne bir şey, üstüne de cüzdanınızı eritiyorsunuz. Burada biz en azından portföyünüzü nasıl yönetebilirsiniz? İşte alım satımlarda nelere dikkat etmeniz lazım? Grafik nasıl incelenir? İndikatörler nedir? Vesaire. Bunlar hakkında gayet detaylı bilgiler veriyoruz. Bu şekilde siz de kendinizi geliştirebilirsiniz ve işlemlerinizde de hani minimum risk maksimum kazanç ilkesiyle aksiyonlar alabilirsiniz. Dediğim gibi buradaki gruba da girebilirsiniz. Ayrıca trade ve eğitim sohbet grubumuz var. Bu grupta da arkadaşlar işte bizim öğrencilerimiz vesaire girip kendilerini, bilgilerini daha doğrusu bugüne kadar öğrendiklerini pekiştirdikleri bir sayfadır. Yine join the group diyerek gruba katılabiliyorsunuz NFT sahibi olduktan sonra. Mesela dün 6 saatlik bir canlı yayın yapılmıştı. Burada interaktif işlemlere girildi. İşte eğitimleri pekiştirdiler vesaire. Bu gibi konular da size katma değer katacaktır arkadaşlar. Burayı da kapatalım. Bir de Telegram RSI Alert botumuz var. Buraya da girerek arkadaşlar 3K ve 95 ROE diye bir stratejimiz var. Bizim vadeli tarafta aksiyon nasıl alınır? Bunlardan bahsediyoruz. Bu grupta da işte referans olarak bir sinyal aldığınız zaman işte ne yapmanız gerektiği, long veya short aksiyon nasıl alırsınız? Bütün trade ve eğitim sohbet grubu ve trade eğitim gruplarındaki bilgiler doğrultusunda bu verileri nasıl kullanabileceğinize dair eğitim videoları ve ses kayıtları mevcut. Bunları da aldıktan sonra aksiyon almak için bazı denemeler yapabilirsiniz.
Arkadaşlar, bu videomuzda sizlere CMLE NFT'si nedir, CMLE NFT sahibi nasıl olunur bunlardan kısaca bahsetmiş olduk. Dilerseniz şimdi cmlenft.com adresine giderek bahsetmiş olduğum adımları sırasıyla uygulayarak siz de bir NFT sahibi olabilirsiniz. Videoyu beğendiyseniz beğen tuşuna basmayı ve kanala abone olmayı unutmayınız. Vakit ayırdığınız için teşekkür ediyorum. Bir sonraki videoda görüşmek dileğiyle, esen kalın.